Egzersiz ile ilgili dikkat çeken bir çalışmayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Yapılan bu çalışma sonunda şunu görüyoruz ki kadınlar ve erkeklerin egzersizden aldığı faydalar birbirinden farklı olabilir. Hatta egzersizi hangi saatlerde yaptığınız da çok önemli. Yapılan bu çalışmada kadınlara bakmışlar ve görmüşler ki eğer kadınlar egzersizi sabah saatlerinde yaparlarsa karın yağlarından ve genel vücut yağ oranından düşüklük biraz daha hızlı oluyor. Yani daha kolay yağ veriyorlar ve genellikle de sabah saatlerinde yapılan egzersiz sonrasında vücudun alt tarafındaki kaslarda bir güçlenme oluyor. Ama kadınlar akşam egzersiz yaptığı zaman bunun yararı daha fazla. Genel psikolojik durum üzerine ve ruh hali üzerine kendilerini daha iyi hissediyorlar. Doygunluk hissi daha fazla alıyor ve genellikle de vücudun üst yarısındaki kasların güçlendiği ifade ediliyor. Sağlıklı günler dilerim.